Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili izleyiciler, size ve her yerdeki tüm izleyicilere günlük Kutsal Kitap Çalışma Programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz diyoruz. Çalışmamızda Romalılar dokuzuncu bölüm mektubuna altı ila on dokuzuncu ayetlere ulaştık. Bir önceki bölümde Romalılar mektubunun yazgısal kısmı olan dokuz, on ve on birinci bölümlerin bir başka bölümüne başladık. Rabbin lütfuyla dokuzuncu bölümde altıdan on dokuza kadar olan ayetleri birlikte inceleyeceğiz. Başlamadan önce konuğum Rabbin hizmetkarı Yusuf kardeşe izninizle hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Varlığınız bize onur veriyor.
Rab sizi kutsasın.
Sevgili misafirlerimiz, sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, altıncı ayete başlamadan önce eski halk İsrail'in ayrıcalıklarından bahsederken iki ayet geriye dönmek istiyorum. Ayet dört şöyle diyor. Kardeşlerimin, soydaşlarım olan İsraillilerin yerine ben kendim lanetlenip Mesih'ten uzaklaştırılmayı dilerdim. Evlatlığa kabul edilenler, Tanrı'nın yüceliğini görenler onlardır. Antlaşmalar, buyurulan kutsal yasa, tapınma düzeni, vaatler onlarındır. Bu bölümü anlamamız gerekiyor. Büyük atalar onların atalarıdır. Mesih de bedence onlardandır.
Babaları kimler? Babalar İbrahim, İshak ve Yakup'tu ve bunlar Tanrı tarafından çok takdir edilmişti. Büyük Musa bile Rab'be seçtiği ve sevdiği İbrahim, İshak ve Yakup'u hatırlamasını söylerdi. Bu yüzden Rab babalarının hatrı için halka lütuf ve merhamet göstermiştir. Ve söylemek istiyorum ki, eğer o bunu babalar için yaparsa bizim için daha ne yapacak? Bizimle İbrahim, İshak ya da Yakup uğruna değil, Mesih aşkına ilgileniyor. Babalar kimler? Bu büyük bir ayrıcalık. Ama Tanrı'ya şükürler olsun ki babaları kimler dedi ve Mesih kimdir demedi.
Onlardan.
Kimin Mesih olduğunu deseydi, o zaman sadece onlar için olurdu ve Yahudi olmayanlar olarak bir payımız olmazdı. Ama Tanrı'ya şükür Mesih'te olanlar dedi. Elbette bu İsrail'in sekiz ayrıcalığından biri olan Mesih'in onlardan olduğu ama sadece onlar için değil. O bizim için de bu yüzden şöyle dedi, sonsuza dek kutsanmış Tanrı. Aynı ayet ikinci Korintliler on birde tekrar geçmektedir. Rab İsa'nın sonsuza dek övülecek olan Tanrısı ve babası biliyor ki yalan söylemiyorum. Orada Tanrı hakkında konuşuyordu ve burada Mesih hakkında konuşuyor ve her iki durumda da sonsuza kadar kutsanmış olan dedi. Sonsuza dek kutsanmış olan Tanrı, her şeyin üzerinde olan ebediyen kutsanmış Tanrı. Bu Mesih'in tanrısallığının kanıtlarından biridir. Ve Mesih'in bedende tezahür eden Tanrı olduğuna inanmaktan da hepimiz gurur duyuyoruz.
Yani buradaki konuşma her şeyin üzerinde olan sonsuza dek kutsanmış Tanrı veya sonsuza dek kutsanmış olan Tanrı hakkındaydı.
Doğru.
altıncı ayet. Tanrı'nın sözü boşa çıktı demek istemiyorum. Çünkü İsrail soyundan gelenlerin hepsi İsrailli sayılmaz. İbrahim'in soyundan olsalar bile hepsi onun çocukları değildir. Ama senin soyun İshak'la sürecek diye yazılmıştır. Tanrı'nın sözü boşa çıktı demek istemiyorum ifadesinin anlamı nedir?
Ee, bu soruyu cevaplamadan önce size bu bölüm hakkında genel bir fikir vermek istiyorum Ayad kardeşim. Birden beşe kadar olan ayetler bize bu insanların ayrıcalıklarını anlatıyor. Altıdan on üçe kadar olan ayetler kelimenin tanımı ve kime sunulduğu ve Tanrı'nın vaadinin kimler için olduğu hakkında konuşmaktadır. Sadece bedensel çocuklar için miydi, yoksa sadece İbrahim, İshak ve Yakup'tan doğmaktan daha derin bir şey mi ifade ediyordu? on dörtten yirmi dörde kadar olan ayetler Tanrı'nın nihai otoritesinden bahsediyorlar. Ve yirmi beşinci bölümden bölümün sonuna kadarki ayetler, Tanrı'nın geçmişte bu ulusla ilişkisiyle ilgili üç güzel fikirden bahsetmektedir. Ve de ayetin anlamıyla ilgili soruya gelince ise, Tanrı'nın sözü boşa çıktı demek istemiyorum. Açıklayıcı çeviri bunu daha da netleştirir. İçinde şöyle deniyor: söylediğimi söylediğimde Tanrı'nın sözünün başarısız olduğunu kastetmedim çünkü Tanrı'nın sözü asla başarısız olamaz. Ve sonra Tanrı'nın çocuklar derken ne demek istediğini açıklamaya başladı. Sadece fiziksel üremeyi mi kastetti? Yavru ve çocuklar arasında bir fark yok mu? Rab Yuhanna sekizde Yahudilere şöyle dedi: Sizin İbrahim'in torunları olduğunuzu biliyorum. İsa onlara şöyle dedi: İbrahim'in çocukları olsaydınız İbrahim'in işlerini yapardınız. Bu yüzden Rabbin bu millete bereket verdiğinde yalnızca fiziksel üremeyi kastetmediğini söylemek istemiştir.
Böylece millete fiziksel bir soy olarak değil, manevi bir soy olarak kutsama sunuldu.
Kesinlikle.
Bu İbrahim'in soyundan olmanın iyi olduğu anlamına gelir. O şöyle dedi: İbrahim sizin babanız değil, siz öldürmek isteyen babanız şeytandansınız.
Çünkü İsrail soyundan gelenlerin hepsi İsrailli sayılmaz. Bu sözlerle kastettiği bu muydu?
Doğru.
İbrahim'in soyundan olsalar bile hepsi onun çocukları değildir. Ama senin soyun İshak'la sürecek diye yazılmıştır. Konuşmanın devamı mı yoksa başka bir öğretisi var mı?
Yani onlara İbrahim'i gözlemlemelerini söylemek istedi. Sadece İshak'a sahip değildi, aynı zamanda İsmail'e de sahipti. İshak vaadine göre doğarken İsmail bedene göre doğdu. Tanrı İsmail'e ya da Keturah'ın oğullarına vaatler vermedi ama İbrahim'in günlerinden beri bunları sadece İshak'a verdi. Ve ondan sonra İshak'ın karısı ikiz doğurdu ve ikizler aynı rahimdeydiler, Yakup ve Esav. Ve buna rağmen Tanrı Esav'ı reddetti ve Yakup'u seçti. Bu yüzden tarihte sadece fiziksel çocuklarla ilgili olmadığını kanıtlamak istedi. Fiziksel çocuk iyiydi ama bundan çok daha önemli bir şey vardı ve burada Tanrı'nın kastettiği işte buydu.
Kutsama ve vaat yalnızca İbrahim'in soyu için olsaydı İshak ve İsmail'i de kapsayabilirdi demek istedi. Öyle değil mi?
Doğru.
Ancak buradaki kutsama İshak'a mahsustur. Çünkü İbrahim'in tüm oğulları kutsamanın kaynağı ve kutsamanın soyu değildir.
Evet, evet.
Bundan sonra sekizinci ayette şöyle dedi. Demek ki Tanrı'nın çocukları olağan yoldan doğan çocuklar değildir. İbrahim'in soyu sayılanlar Tanrı'nın vaadi uyarınca doğan çocuklardır. Çünkü vaat şöyleydi. Gelecek yıl bu zamanda geleceğim ve Sara'nın bir oğlu olacak. Sonra Rebeka ile yeni bir durumdan bahsetmeye başladı. Ayrıca Rebeka bir erkekten, atamız İshak'tan ikizlere gebe kalmıştı. Çocuklar henüz doğmamış, iyi ya da kötü bir şey yapmamışken Tanrı Rebeka'ya büyüğü küçüğüne kulluk edecek dedi. İbrahim hakkında konuşurken İshak ve İsmail'den bahsettiğini biliyoruz ama sözün oğlu olduğu için lütuf İshak içindi ve söz onun içindi. Ve Keturah'ın oğulları.
Keturah'ın oğullarını da unutmayın.
Bundan sonra başka bir seviyeye geçti. Rebeka, Yakup ve Esav adlı iki erkek çocuk doğuracaktı. Ancak kutsama yalnızca birinde olacaktı ve bunun Esav'dan değil, Yakup'tan olacağını söyledi. Şunu bilmek istiyoruz. Kutsama neden hep ikincide odaklandı? İsmail'de değil, İshak'ta, Esav'da değil, Yakup'ta.
Sanırım burada Tanrı'nın nihai bir yetkiye sahip olduğunu kanıtlıyor ve başlangıçta İshak'ın öyküsünden kardeşlerine kıyasla bahsetti ancak İsmail hizmetkar Hacer'den doğduğu için aynı anneden değillerdi ve ve Keturah'ın oğulları cariyesi Keturah'tan doğdu. Fakat Burada Rebeka ile imajı daha net hale getirdi. Çünkü sadece aynı anne değil, aynı zamanda aynı rahimdeydiler. Ancak buna rağmen Tanrı'nın seçim konusunda nihai yetkisi var tabii ki. Çocuklar henüz doğmamış, iyi ya da kötü bir şey yapmamışken Tanrı Rebeka'ya büyüğü küçüğüne kulluk edecek dedi. Öyle ki Tanrı'nın seçim yapmaktaki amacı yapılan işlere değil, kendi çağrısına dayanarak sürsün. Ayrıca Malaki birinci bölümde Tanrı'nın Yakup'u sevdiğini ve Esav'dan nefret ettiğini okuduk.
Şimdi bir ara verip sonra misafirlerden soru alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Sevgili izleyiciler, tekrar döndük ve misafirlerimizden soru alacağız şimdi.
on üçüncü ayette şöyle diyor. Yakup'u sevdim, Esav'dansa nefret ettim. Sorum şu, neden Yakup'u sevdi ve Esav'dan nefret etti?
Bize Yakup'u sevdiğini ve Esav'dan nefret ettiğini söyledi ve ondan önce bize büyüğü küçüğüne kulluk edecek dedi. Peki burada Yakup ve Esav'ın seçme özgürlüğü nerede?
Nerede söyleyeyim? Aslında sorun akıllarındaki insanların genellikle bin ya da bin beş yüz yıl arayla ayrılmış iki şey arasında bağlantı kurmasıdır. İlk cümle, henüz doğmamış, iyilik ve kötülük yapmamış çocuklar için. Bu bir hikaye, büyüğü küçüğüne kulluk edecek. Bu doğumdan önceydi, evet.
Bu doğumdan önceydi.
Evet, yazıldığı gibi Yakup'u sevdim ama Esav'dan nefret ettim. Bazı insanlar bu konunun da doğumdan önce olduğunu düşünüyorlar. Ama bu doğru değil çünkü Yakup'u sevdim ama Esav'dan nefret ettim ifadesi Yakup ve Esav'ın yaşamı ve ölümünden yaklaşık bin yıl sonra olan Malaki peygamberliği dışında hiçbir yerde geçmedi. İkincisi burada dediğinde Yakup'u sevdim ama Esav'dan nefret ettim bir kişilik olarak Yakup'tan bahsetmiyordu.
Bir ulus olarak.
Kesinlikle bir ulus olarak ve Esav'dan bir kişilik olarak değil bir ulus olarak söz etti ve bu Malaki'nin birinci bölümünde açıktır. İlk dört ayeti okursanız onun Edomlardan ve İsrail halkından bahsettiğini gayet açıklıkla görebilirsiniz.
Edomlular Esav'ın soyudur.
Kesinlikle Esav'ın soyu. Aslında bu ayet pek çok insanın kafasını karıştırıyor ama Spurgeon'un bunu soran bir kız kardeşe verdiği cevabı beğendim. Ona bu ayette bir sorun olduğunu söyleyince ona sorun yaşadığı kısmı sordu ve Esav'dan nefret ettiğini söyledi. Benim de bir sorunum var ama bu kısımda yok dedi.
Yakup'u nasıl sevdi?
Yakup'u nasıl sevdi? Bir kişi olarak Esav'dan nefret etmesi için milyonlarca nedenim var. Çünkü kendisi bir fuhuşçu, bir putperest ve doğuştan gelen hakkını küçümseyen biriydi. Ve bir millet olarak Ovadia'nın peygamberliğini okuyun ve bu insanların ne kadar acımasız, mantıksız ve ahlaksız olduğunu göreceksiniz. Yani dolayısıyla Esav'dan bir şahıs veya ulus olarak nefret etmenin sebepleri konusunda bir sorun yok. Ama asıl kafamı karıştıran Esav'dan nefret etmesi değil, Yakup'u sevmesiydi. Bu da bize Tanrı'nın bir otoritesi olduğunu ve onu Tanrı iyi olduğu için her zaman iyilik için kullanmış olduğunu gösteriyor.
Sanki Tanrı'nın şu sözleri söylediğini söylüyoruz. Yakup'u sevdim ama Esav'dan nefret ettim. Bu iki halk hakkında bir rapor olarak Esav'ın soyundan gelen Edomlular ve Yakup'un soyundan İsrail halkı.
Doğru.
Mesele Tanrı'nın Yakup'u sevdim ama Esav'dan nefret ettim demesi değil.
Doğru. Evet.
Öyleyse ne diyelim? Tanrı adaletsizlik mi ediyor? Kesinlikle hayır. Çünkü Musa'ya şöyle diyor, merhamet ettiğime merhamet edeceğim, acıdığıma acıyacağım. Yusuf kardeş, bu ayetleri bizim için açıklar mısınız?
Tabii Tanrı'nın nihai yetkisi. Tanrı'nın otoritesi vardır ve çoğu insan bundan hoşlanmaz. Ancak kutsal kitabın Tanrısı olan Tanrımıza inanan bizler, Tanrı'nın tahakkümde oturduğunu ve yönettiğini biliriz. Yeryüzünde ve gökte onu engelleyebilecek ya da ona ne yaptığını sorabilecek hiçbir kimse yoktur. Ve Tanrı tahtta oturuyor ama buraya bazı yasaklar koydu. Otoritesi var. Bu yüzde yüz bir gerçek mi yoksa yüzde milyondur ama otoriteyi kurtuluşu hak eden insanları yok etmek için mi kullanıyor? Hayır. Ama yıkımı hak eden insanları kurtarır. Bu, bu Tanrı'nın yetkisini yalnızca kendi iyiliği nedeniyle tek bir yönde kullandığı anlamına geliyor. Şu ayetin ne dediğine bir bakalım lütfen. Merhamet ettiğime merhamet edeceğim, acıdığıma acıyacağım diyor.
Acıdığıma acıyacağım.
Devam edeyim ama sözlerim yanlış olacak. Demek ki Tanrı dilediğine merhamet eder, dilediğinin de yüreğini nasırlaştırır.
Hayır, öyle demedi.
Burada da öyle demedi. Evet.
Merhamet ettiğime merhamet edeceğim, acıdığıma acıyacağım.
Kesinlikle. Ayrıca kutsal yazıların tamamında zulmeden kime zulmedeceğini de söylemedi. Yine de Tanrı zulüm etmek isterse kim ona hayır diyebilir? Ama hiçbir şekilde onun mükemmelliği ve iyiliğinden dolayı. Bu yüzden zulmetmez, merhamet ve şefkat duyar. Nasıl kurtulduk? Ama merhameti bol olan Tanrı bizi çok sevdiği için suçlarımızdan ötürü ölü olduğumuz halde bizi Mesih'le birlikte yaşama kavuşturdu. Onun lütfuyla kurtuldunuz.
on yedinci ayette Tanrı kutsal yazıda Firavun'a şöyle diyor. Gücümü senin aracılığınla göstermek ve adımı bütün dünyaya duyurmak için seni yükselttim. Demek ki Tanrı dilediğine merhamet eder, dilediğinin yüreğini nasırlaştırır. Burada başka bir dönem olan Firavun'un döneminden ve Mısır'dan Çıkış kitabının yedi, sekiz ve dokuzuncu bölümlerinde bu bölümlerin sonuna kadar yaşanan olaylardan bahsetmeye başladı. Firavun konusunda burada Tanrı'nın yetkisi nasıl gösterildi?
Biri bu bölümde üç fikir söyledi ve düşünmeye değerdir. Tanrı'nın kötü insanlara karşı sabırlı olduğunu söyledi. Bu ilk fikir. İkincisi, Tanrı kötü insanlara sabredince fırsattan yararlanamazlar. Tam tersine katılaşmaları artar. Firavun'la olanlar gibi ve üçüncü şey, onlara karşı sabırlı olduğu zaman ve bundan fayda sağlamadığında Tanrı onlara bir örnek gösterir ve Firavun'un başına gelen de işte budur. Tanrı Firavun'a karşı sabırlıydı. Tanrı'nın Firavun'un kalbini sertleştirdiğini okuduğumuz doğrudur ve fakat, evet, fakat Tanrı'nın Firavun'un kalbini sertleştirdiğini okumadan önce Firavun'un kendi kalbini sertleştirdiğini de defalarca okumuştuk, değil mi? Gücümü sana göstermek, adımı bütün dünyaya tanıtmak için seni ayakta tuttum demiştir Ayat kardeş. Evet.
Sertleşmek aynı zamanda onu ondan uzaklaştırmak için birçok girişimde bulunduktan sonra onu yargı için sertleşmeye teslim ettiği anlamına mı gelir? Tanrı sabrıyla birçok kez Firavun'u durdurmak istedi ama o sertleşmeyi istedi. Tüm girişimleri tükendikten sonra onu terk mi etti?
Bahsettiğiniz yargı sertleşmesinin geçmişte, günümüzde, gelecekte oluşturulmuş bir ilke olduğunu düşünüyorum. Geçmişte Romalılar birinci bölümde Tanrı'yı tanımakta yarar görmedikleri için Tanrı onları yararsız düşüncelere, yakışıksız davranışlara teslim etti. Üç kez okuduk. Ne zaman? Tanrı'yı tanımakta yarar görmedikleri zaman. Tanrı'yı bildiklerinde ama onu Tanrı olarak yüceltmediler. Şu anda Tanrı yeryüzündeki insanlara Yahudilere verdi. Mezmur seksen birde söylediği gibi, ben de onları inatçı yürekleriyle baş başa bıraktım, bildikleri gibi yaşasınlar diye. Gelecekte bu sözler Hristiyanlıkla yerine getirilecek. Mahvolanlar, gerçeği sevmeye ve böylece kurtulmaya yanaşmadıklarından mahvoluyorlar. İşte bu nedenle Tanrı yalana kanmaları için onların üzerine yanıltıcı bir güç gönderiyor. İkinci Selanikliler bölüm iki, yani bu yargısal sertleşme geçmişte, şimdi ve gelecekte oldu. Geçmişte Yahudi olmayanlarla, şu anda İsrail'le, gelecekte nominal Hristiyanlıkla.
Tanrı her zaman kazandığı gibi kazanandır. Bu yüzden şöyle deniyordu. Kutsal yazı Firavun'a diyor ki, gücümü sana göstermek, adımı bütün dünyaya tanıtmak için seni ayakta tuttum. Kötülüklerin ve kötü insanların katılaşmasının ortasında Tanrı'nın nasıl yüceltildiği hakkında yorum yapmanızı istiyorum.
Yani Tanrı merhamet kaplarında şanının zenginliğini göstermek için okuyacağımız gibi görüneceği zaman. Ama Tanrı da başka bir şey göstermek istiyor, gücünü ve gazabını göstermek istiyor. Fakat bunu, bunu merhamet kaplarına gösterecek mi? Hayır, rahmet kaplarına ihtişamının zenginliğini, sabrını, lütfunu, sevgisini gösterecek. Ama Tanrı'nın başka bir yanı var. Gücünü ve gazabını göstermek istiyor. Fakat, fakat bunu yıkıma hazırlanan kaplara gösterecek. Onları hiçbir şekilde hazırlamamıştır ama kendilerini yıkıma onlar hazırladılar.
Eğer, eğer Tanrı gazabını göstermek ve gücünü tanıtmak isterken, gazabına hedef olup mahvolmaya hazırlananlara büyük sabırla katlandıysa ne diyelim?
Şimdi bir ara verip sonra misafirlerden soru alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Sevgili izleyiciler, tekrar döndük ve misafirlerden bir soru alacağız.
Sorum şu. on dokuzuncu ayette şimdi bana öyleyse Tanrı insanı neden hala suçlu buluyor? Onun isteğine kim karşı durabilir diyeceksin. Bu ayeti açıklar mısınız?
Bu elçi Pavlus'un sorduğu bir sorudur ya da birinin soracağını varsaydı. Bu konudaki yorumunuz nedir?
Yorumun bir önceki ayetle ilgili olduğunu düşünüyorum. Öyleyse yukarıdakilere dayanarak merhamet edecek kişiye merhamet edecektir. Bu ayet on beştir. Musa'ya şöyle der, çünkü Musa'ya şöyle diyor: merhamet ettiğime merhamet edeceğim, acıdığıma acıyacağım diyor. Ve bu altın buzağıya tapan halkın altın buzağıya tapınmasıyla ilgiliydi ve Rab hepsini mahvetmesi gerekiyordu. Kutsal yazılar bize Tanrı'nın kendisine lütfen bana ihtişamını göster dediğinde kendisini açığa çıkardığını söylüyor. Ona ihtişamını göstereceğini söyledi. Merhamet ettiğime merhamet edeceğim. Acıdığıma acıyacağım. Yok edilmeyi hak eden İsrailoğullarına merhamet gösterecekti ve dilediğini sertleştirirdi ve bu Firavun'la oldu. Tanrı'nın sabrından sonra anladığımız üzere Tanrı, Firavun'un kalbini bir tür yargı için sertleşme olarak sertleştirdi. Bu nedenle o, dilediğine merhamet eder, dilediğini sertleştirir. Adam yanlış bir sonuca atladı. on dokuzuncu ayette şöyle demişti: öyleyse bana diyeceksin. Neden hala kusur buluyor? Kim onun iradesine direndi? Rab kurtarmak isterse kurtaracaktır ve eğer yok etmek isterse yok edecektir.
O ne isterse yapacak.
Ne isterse yapacaktır.
Neden hala hata buluyor?
Ve onun iradesine karşı koyamayız. Onun iradesine kim karşı çıktı? Bizi neden yargılayacak? Ona iki cevap verdi. Ee, bir süre sonra son cevabı söyleyecek. Ama önce ona kim olduğunu unutmamasını söyledi. Fakat gerçekten ey adam, sen kimsin? Sen Tanrı'ya karşı cevap vereceksin. Ve bize daha sonra Tanrı'nın kimseyi reddetmediğini, ancak Tanrı'yı reddeden kişinin insan olduğunu söyleyecektir. Bu, Tanrı'nın tüm insanları kabul etmeye hazır olduğu anlamına gelir, ancak insanlar Tanrı'nın armağanını kabul etmeye hazır mı? Tanrı tüm insanlara hak ettikleri gibi davranmış olsaydı ve onları cehenneme atmış olsaydı, insanlar Rabbin sevgisi nerede derdi? Rab tüm insanları sevdi ve hepsini davet ettiğinde kimse umursamadı. Fakat Tanrı bazılarını gelmeye ikna etmek için yetkisini kullandığı zaman adalet nerede dediler.
İtiraz ediyorlar.
Aslında bu çok güzel bir tartışma Yusuf kardeş ve geri kalan ayrıntılar hakkında konuşmamız gerekiyor ama bunu sonraki bölümde yapacağız. İzninizi istiyorum şimdi. Şu sözün anlamını anlamak istiyorum. Çünkü İsrail soyundan gelenlerin hepsi İsrailli sayılmaz.
İbrahim'in bedeni olarak oğlu olmanın kutsamayı alacağı anlamına gelmediğini, ancak İbrahim'in inancıyla yürümesi ve Tanrı'nın yolunda yürümesi gerektiğini biliyoruz. Ve İbrahim'in hayatında İsmail ve İshak'a sahip olduğu için olan buydu. Ancak kutsama yalnızca İshak içindi. Çünkü Tanrı'nın yolunda yürüyen kişi oydu.
on yedinci ayette Firavun hakkında bazı sözler söylendi. Kutsal yazılar Firavun'a şöyle diyor. Gücümü senin aracılığınla göstermek ve adımı bütün dünyada duyurmak için seni yükselttim. Demek ki Tanrı dilediğine merhamet eder, dilediğinin yüreğini nasırlaştırır. Bu sözlerle ne kastediliyor?
Firavun'la uğraşırken Tanrı'nın çok sabırlı olduğunu anladık. Ancak Firavun bu fırsatı değerlendirmedi. Aksine yüreğini sertleştirdi. Bundan sonra Tanrı, Firavun'un yüreğinin sertleşmesini, gücünü, gazabını ve kötülüğe verdiği hükmü göstermek için kullandı.
Harika, teşekkür ederim. Tanrı hepinizi korusun. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Rab sizi kutsasın.
Bir sonraki bölümde Tanrı'nın izniyle bu zor kısımda konuşmamıza devam edeceğiz.
Tabii, tabii, evet.
Sevgili izleyiciler, bu bölümdeki ana fikir İbrahim'in soyundan gelmenin Rabbi bu insanlardan memnun edecek şey olmadığı, ancak İbrahim'in izlediği aynı inanca inanmanın, çünkü hepsi İbrahim'in çocukları olmadığı için onun soyu ve tüm İsrailoğulları kutsanmış tohum İsrail çocukları değildir. Ama bir lütufla bağlantılı birçok insan olduğunu ama bu nimetten hoşlanmadıklarını söylemek istedi. Bunu şimdi uygulayacağım. Hristiyan olduklarını söyleyen ama Hristiyan olmayan birçok insan var. Kiliselere giden, ayinleri uygulayan, ibadetlere katılan ve Mesih'e ait olduklarını söyleyen pek çok insan var. Ama kiliseye giden herkese Hristiyan denmez sevgili izleyiciler. Her Hristiyan Hristiyan olarak adlandırılamaz ancak gerçek bir Hristiyanlık vardır. Mesih yaşama egemen olduğunda ve siz tövbe ederek, pişmanlık duyarak ve günahlarınızı itiraf ederek ve Mesih'in ölümünü kişisel kurtarıcınız olarak kabul ederek geldiğinizde, gerçek bir Hristiyan mı yoksa sahte biri mi olduğunuzu görmek için kendinizle biraz zaman geçirmenizi diliyorum. Gerçek mi yoksa sahte mi olduğunu görmek için. Sevgili izleyiciler, tam olarak nerede olduğunuzu düşünmenizi istiyorum sizden. Bir sonraki bölümde tekrar buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
قد وقفت في أبواب وقت عابر، ونظرت لألوف المؤمنين ذاهبين في ابتهاج وسرور ليكونوا مع جيوش الغالبين في تعبد طويل وحبور.
حان يوم أبدية السنين. وسمعت من سماء رب قادر شبه لحن من صفوف الغالبين، صوت الأبدية، يوم الأبدية، طول الأبدية، أين تقضيها؟ في سكون وهدوء قد سمعت وقع أصوات لأقدام السنين، وافتكرت في مصير الآثمين حين يظهر مسيحنا الأمين. عند ذلك ارتجفت وسألت كم تساوي لحظة من الزمان؟ فهدوء الأبدية تلاشى بأنين وبكاء الهالكين. صوت الأبدية، يوم الأبدية، طول الأبدية، أين تقضيها؟ هيا نعمل سريعا أخي أختي، فقريبا يأتي فادينا الحبيب لاختطاف شعبه إلى السماء ولحرق التبن في نار اللهيب. فدعونا بثبات ونشاط ننذر الشرير من يوم عصيب، فالقلائل سيخلص ويأتوا وهلاك لألوف عن قريب. صوت الأبدية، يوم الأبدية، طول الأبدية، أين تقضيها؟
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.